Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncuları Nare ve Sancar'dan çok güzel bir foto geldi arkadaşlar. Nihayet Nare ve Sancar böyle samimi bir fotosu e, geldi arkadaşlar. Bu fotoyu çok uzun zamandır bekliyoruz. İkili, ikisi bir yerde birlikte foto paylaşmıyorlar ve, ve bu foto gerçekten de çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Peki siz arkadaşlar bu fotoyu beğendiniz mi? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.